Musa diye bir arkadaşımla bir afiş bastırdık. Hayatımda ilk defa Antalya'ya gitmiştim o zaman. Dedim ki biz Antalya'da sahneye çıkarız kardeşim dedim. İlk sahneye çıktığımız yerde türkü bar gibi bir yerde adamla gittik. Afişimiz var dedik. Abi dedik biz sahneye çıkıyoruz. Sahneye çıkıyoruz dedim, biz de fıkralar anlatıyoruz. Taklitler yapıyoruz. Ufak skeçler yapıyoruz. Tamam dedi, bu akşam gelin bir deneyin dedi. Tabii o zaman kablolu mikrofonlar falan böyle uzun. Abi yani anlatıyoruz bir şeyler ama kimse bizi dinlemiyor. Bak yemin ederim kimse dinlemiyor. Böyle kamyoncular hani mola verir de dururlar ya böyle hani yanlarında birkaç böyle kadın falan böyle bakıyorlar böyle. Duruyorlar. Biz anlatırken yandan mekan sahibi çağırdı. Gelin buraya dedi, gelin. Evet kısa bir ara veriyoruz dedik. Geldik. Buyur abi dedik. Pılınızı pırtınızı toplayın defolun gidin dedi. Milletin moralini bozdunuz dedi. Abi dedik yani moralini bozdunuz dedi.
Milletin moralini bozdu.
Ama abi falan dedik. Oradan kovulduk. Sonra 2 yıl ben orada animatörlük yaptım. Antalya'da girmediğim tatil köyleri hiçbir yer kalmadı. 2 yılda orada animatörlük yaptım. Sonra ilk özel televizyon kuruldu. Magic Box. Sonra Antalya'dan aldık biz o çizgi şovu. Televizyona uyarladık. Televizyonda yapmaya başladık.